Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Çılgın Bebeklerin birinci bölümünü çekeceğim. Şimdi <clears throat> eğer beğendiyseniz beğenmeyi bir de abone olmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim artık ya. Vay ya kardeşim, çok sıkıldım ya. Kardeşim ben de çok sıkıldım. Oğlum ne yapsak var ya ya. Yakalanmayız değil mi ya? Oyun biz hiç yakalanmadık ki. Niye? Neyse ya boşver. O ne lan? Aa, bebekleri ne zaman yapacağız? Şey yapacağız kanka ya. He, ne yapacağız? Oğlum hani onları böyle aside maside atacaktık ya. He, onu bir 5 gün sonra falan ya. <clears throat> Tamam. O ne lan? Bebekleri aside atmak mı? Benim kulağım çok iyiydi. Hemen kardeşime... Kardeşim! Hoppaça! Ne oldu ya? Ne oldu? Niye böyle isteştin? Lan bebekleri aside atacak gelmiş. Duymadın mı? He lan. Bebekleri aside mi atacak ya? Oğlum senin sesin değişti sanki. Ha tamam düzeldi. Bebekleri hapise mi atacaklar? Evet, bebekleri hapise atacakmış. Oğlum biz bunu ödemeyiz lan. Lan sen bence normal konuş ya benim gibi. Tamam ben de böyle konuşayım. Sende şey var mı ya? Hiç böyle silah milah falan. Var ya var. Dur vereyim şöyle sana da. Oğlum niye kendi güçlü silah verdiğinde bana böyle dandik verdin? Oğlum bu ne kalmıştı, ne yapayım ya? Neyse hadi gidelim. Of ya valla. Hadi gidelim gidelim, bak bak bak, bum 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 bum. Bu ne kesin alırız. Lan ne oluyor o ses ne lan? O ses ne? Ne oluyor oğlum? Tövbe. Lan! Acil durum alarmı, acil durum alarmı. Niye ki? Öylesine işte, hiçbir şey görmedi aslında. Lan bu niye görmedi? Oğlum köye işte ya. Köye köye. Hani biz bebeğiz ya. He doğru, biz daha küçüğüz yani. Bakın şimdi ne yapacağım. Çık çık. Gece olduğunda yapayım ya. Doğru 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 gece olduğunda yapayım. Koş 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 koş. Ve gece olur. Kardeşim gece oldu, gece oldu. Lan niye sessiz konuşuyorsun? Bu duysa ne oluyor, duymasa ne oluyor? Doğru ya, bize yengenin niyeti var değil mi? Ben unuttum mu yoksa Allah'ım ya yapayım. Bu adam da uyuyor ama elinde silah var ha. Vallahi ya. Arkadaşlar bir sesler duyuyorum. Bir dönsenize ya. Tamam dönelim. Dönme tuşu nerede? Dönme tuşunu bulamıyorum. Heh. Buldum. Heh. Ben de bakayım. Bakamadım. Bakmaya çalışıyorum ama bakamıyorum. Bakayım. O ne lan?
Bak şimdi önden giyeceğiz. Tamam mı? Yani arkadan giyeceğiz, arkadan. Hadi oyun unuttum. Bak şimdi böyle gidelim. Buradan böyle gidelim. Allah. Geç geç geç. Koş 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 koş. Oğlum ne oluyor ya? Bir kapıyı aç bakayım. Allah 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 Allah. Aa. Lan. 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 Aa, bu. Lan regen iyileş yok mu? Adam öldü. Oğlum on iyileşemez. Lan yanlış yere vurdunuz mallar. Sen bana mal mı lan? Aduket. Lan ayağımı koptu, ayağım koptu. Lan regen iğnesi. Regen. Lan bu healing. Regen nerede? Oğlum ayağım yok. Asit mi bastım ben? Allahu Ekber. Allah. Lan adama yanlışlıkla asit attım. Ne oluyor lan orada? Ya ne oluyor arkadaşlar ya? Oğlum var ya ya çok garip sesler geliyor. Du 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 du. Lan gelin buraya. Aa, lan sen kardeşime nasıl vurursun? Adı çek. Aa. Oğlum at şu adamı. Lan adam öldü. Aa, ama silahını bırakmadı. Hemen regen iğnesi lazım bana. Regen basıl. Lan bana gelince basılıyorum. Kardeşime gelince ne basılmıyorsun? Lan aa! Basıldı herhalde. He, basılmış. Lan gol. Bum bum. Oğlum bu adam iskelet oldu. Bunu silsek mi ya? Sil sil. Kardeşim öyeyi sildim. Oğlum niye silahlarını silmedin? Abi sileyim şöyle ya. Delete. Şunu da şöyle. Nasıl abi sen? Aa. Bu adam at gitsin ya. Zaten bir taneden bir şey olmaz. Destek ekip, destek ekip, destek ekip. Allah. Ne oluyor lan destek ekip, meslek ekip diyor bu. Dorime. Menaso. Lan oyun bir dön ya. Şöyle bir dakika ya. Şöyle bir dakika döneyim bir. Hop nerede o? Flip, flip, flip. Ha. Flip. Şunu da flip. Flip. Heh. Lan! Destek ekip gelmiş harbiden de. Ne diyor, ne oluyor lan? Destek ekip ne demek? Ya baksana oğlum. Dur bakayım şöyle. Silah dedi flip. Heh. Şöyle.
Oo! Lan destek ekibinize. Çık çık. Vuramadı ki mal. Çık çık. Aa, adı çık. Lan aa, aa. Bırak ya şey yani. Bırakıyorum, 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 bırakıyorum. Allah bırakıyorum, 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 bırakıyorum. Bırakıyorum, ne olur bize bir şey yapma. Lan oğlum sen popon mu korkuyor lan, yürü git ya. Öf be, tamam ben tanka biniyorum. Tanktan zaten içinden geçeriz adamların. Doğru mu? Kardeşim azıcık yardım et sen. Lan doğru, ben kardeşime unuttum. Lan bu adam niye öldü? Oğlum adamı iyileştirsenize yan. Oğlum ben niye kendi sesimi unutuyorum? Dur. Şu adama bir şundan basabilir miyiz ya? Adam selası okunacak birazdan. Heh. Dorime barado. Oğlum o müziği niye söylüyorsun lan? Dorime beraso beni. Allah. Lan dondum ya. Allah. Bacağım dondu lan. Aa. Aa. Lan vursana mal. Çık çık. Vuramadık. Allah ben de dondum lan. Lan ben de dondum. Kardeşim yardım et. La dur bir dakika. Bekle azıcık. Oğlum benim de silahım dondu lan. Adam ölecek. Bir dakika. Bir dakika. Bir saniye kardeşim. Ben de dondum. Aa. Bayağı kardeşim siyah yağımız dondu da biz kurtulduk ama bunlar da ölmüş yani. Lan siz nasıl lan nasıl lan nasıl? Lan bum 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 bum. Kardeşim bomba at şuna. Bu da doğru. Oğlum bir dakika ya, ben şu cesetleri bir sileyim yoksa tablet çökecek. Ha tamam. Dorime gelin lan. Lan tankla saldırıyor adam. Atsana şu bombayı.
Lan aa! Ha ha ha, işte bu kadar. La ben kafamla da patlatayım lan o bombayı. Dorime melaso berine belado. Kaçın. Oğlum kafa halimizle de kaçıyoruz ya vallahi şuradan buraya sonra yine gelin geleceğiz. İşte bu be, Hacı Bekir lokumu gücü. Oo. Lan at şu tankı da ya, sil vallahi ya, sil. Tamam şimdi bebekleri kurtaracağız. İlk önce yukarı çıkayım ama yukarı nasıl çıkacağız? Lan yoksa unuttun mu helikopteri almayı? Ha yok yok. Alo 1 2 3 5 5. Helikopter gel. Zzzz, emrinizdeyim efendim. Emrinizdeyim efendim. Ulan bunu nasıl yaptın sen? E biz de azıcık kodlama biliyoruz sonuçta ya. Hop şunu Allah. Şöyle çevirelim. Bir de üstüne freeze atarsak. Atabilir miyim he? Kardeşim bu ne tütün? Oğlum biz bunu kaçışta kullanırız ya. Vallahi ya buna hiç gerek yok şu an. Lan dur düşeceğim. Meteor çakılıyor ha. Tamam tamam düşmedim. Kardeş yayımız. Bu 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 no ni me na ma ne no na mi na no no. Puş, puş, geliyorum. Lan şimdi bunu patlatacağız değil mi? Patlatacağız patlatacağız. Şimdi bak ben böyle geriye gidiyorum ki patlamasın. Açıyorum bak açıyorum. Açtım. Dorime benaso. Hayır adamlar ölecek lan. 5 tane var değil mi? Aynen 5 tane var. Bak şimdi şöyle patlayacak. Patla. Kardeşim galiba kıyıldı kıyıldı. Aynen galiba kıyıldı. O sırada sabah olur. Ulan saat 8 olmuş ya. Düt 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 düt. Ne oluyor oğlum ya?
Lan adam uyandı adam. Vallahi mı? Oğlum şuradan ben bomba atıyorum ona. Tamam ben de bu neye koyuyorum.
Evet bebek ya hazır mısınız? Hazırız. Yanlış şeyi mi koymuşum lan ben? Hop şöyle çıkarsam. Allah!
Lan kafam kanadı. İyiye gel. Heh. Tamam kardeşim. Özgürsünüz. Çi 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 gudu budu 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 budu. Özgürüz. Hadi hadi gidin gidin gidin. Allah Allah. Biz gidelim buradan yani şöyle. Biz de gideyim. Biz de gideyim ya ben şöyle şuradan ya şöyle. Hop Allah Allah Allah. Aa kafam. Ben de gideyim. Durime. Oğlum o sesler neydi lan? Dur döneyim şöyle bakayım. Hop. Şu sandalyede olmasa var ya mükemmel olacak ya. Kardeşim şimdi buraya yıkacağız. Hadi uyu, öyle öldüreyim adamı. Yukarı çık. Kardeşim bak şimdi buraya zor çıktık. Şimdi ben bundan roket atacağım. Buraya da yıkayacak. Tamam şöyle nerede bizim roketimiz? Roketimizi bulamıyorum. Ha tamam. Şöyle şuradan koyayım. Tamam basıyorum. Bastım. Lan ne oluyor oğlum orada? Lan ne oluyor oğlum? Kardeşim azıcık kay şöyle. Hoppala. Buraya da atalım. Dorime. Lan ne oluyor oğlum? Lan yıkıldı lan bu. Oğlum bu niye kaldı böyle? Bu niye böyle kaldı? Please. Dorime belaso. Allah! Lan ne oluyor orada? Çık çık. Allahu Ekber oğlum oradan lan yağmur yağıyor. Kardeşim başlaydık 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 şimdi. Şeye gidelim şeye. Oğlum roket almayacak mıyız? Hadi oyu. Dur, helikoptere gideyim yoksa hemen destek ekip çağırdılar. Bu dorime minaso nonimi namano. Lan kardeşim Allah kafam. Ben de hoppala. Şunları da silelim. Hop. Bu da gitsin şöyle. Tuk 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 tuk. Oğlum bu. Hop.
Sonra da bir daha hop. Dorime belaso. Hop lan geldik. Allah adamın pervanesi. Oğlum bu niye gelmiyor lan? Bir daha dur, bir daha koyacağım, bir daha koyacağım. Nerede o? Ha. Tamam. Şimdi buna tutunacağız. Lan kardeşime ne oldu oğlum? Yine mi kafanı çarptın ya? Lan dur, jipi koymayalım, jipi koymayalım ha. Hep kafanı çarpıyorsun ama. Hop, düzebilir miyim? Kafandan yapayım dur. Dur, yanlışı bastım. Heh. Tamam şimdi. Bunu tutunacağız kardeşim. Bu da bizi götürecek. E tamam, iyiymiş. Hop şöyle tutunayım kardeşim. Hop bana. Ben buraya tutunayım. Hop tutundum. Sen de gel kardeşim. Geliyorum geliyorum geliyorum. Hop bunu ben sürüyorum ve tutunuyorum ve tutunuyorum. Anne tutunuyorsun. Ve tutundum ben de. O ne oldu lan? Ne oldu lan? Ben anlamadım şimdi olayı. Dur bir dakika, şunu bir sil. Şunu da. Heh, oldu. Tamam, ben de tutundum. Şimdi gidecek herhalde bu. Start driving. For love. Lan ne diyor bu? Helikopter Allah. Lan helikopter düşüyor Allah. Yukarı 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 yukarı. Yukarı yukarı yukarı. Allah. Tamam galiba gittik. Neyse bunu gittiler sayılır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.